Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Uygulamaları Merkezi birbirinden farklı 3 tedavi yöntemiyle Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde hasta kabulüne başlamış olup hastalara hizmet sunuyor. Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi bünyesinde yeniliklerine yenilik ekleyerek Geleneksel ve Tamamlayıcı Tıp Uygulamaları Merkezi'ni açtı. Açılan merkezde akupunktur tedavisi, kupa hacamat tedavisi ve ozon tedavisi gibi birçok hastalığa yararlı olabilecek tedavi yöntemlerini hastaların hizmetine sundu.
Biz GETAT uygulamalarını öncelikle modern tanı yöntemleriyle tanısı konulmuş, tedavilerini yapmış fakat bunda artık hani başarıya ulaşılamamış hastalarımızda özellikle daha fazla tercih edildiğini görüyoruz. Ve biz de bu şekilde birlikte uygulanmasının gerekliliğini vurgulamak istiyoruz. Çünkü GETAT yöntemleri alternatif bir tedavi yöntemi değil, bunun yerine tamamlayıcı, yani modern tıbbın yanında ilerleyen yöntemler. Bu yüzden hani buraya modern tıpla ilgili bütün arayışlarını tamamlamış fakat bunda kısıtlı kalmış, özellikle ağrı şikayetleri fazlalıkça bulunan, onun dışında kronik hastalıkları, otoimmün hastalıkları bulunan hastalarımız, solunum yetmezliği olabiliyor, kardiyovasküler hastalıklar olabiliyor, alerjik durumlar, onun dışında depresif, anksiyete durumları gibi birçok hastalıkta, aslında sayamadığımız birçok hastalıkta oldukça etkili yöntemler.
GETAT birimi akupunktur, kupa hacamat ve ozon tedavisi gibi tedavi yöntemlerinde kullanılan cihazlarla birlikte GETAT birimine başvuran hastalara oldukça modern bir tıp hizmeti sunuyor.